Herkese merhaba. Ramazan ayı geldi, hoş geldi. Ramazan ayı hem manevi olarak bizim için çok kıymetli bir ay, hem de aslında fizyolojik olarak da çok kıymetli bir ay. Vücudunuzu böyle bir ay dinlendirdiğiniz, bütün organlarınızın, karaciğerinizin toksinleri rahatça attığı, fazla biriken yağların karaciğer üzerindeki gittiği, insülin salınımınızın dengelendiği bir aydan bahsediyoruz. on dört saatlik açlıklardan sonra daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi otofaji gerçekleşiyor. Yani vücut hücreleri, beğenmediği hücreleri öldürüyor. Yani toksinler de atılıyor. Vücudun ihtiyacı olmayan hücreler de atılıyor. Yani demem o ki Ramazan ayı bizim için gerçekten çok kıymetli bir ay. O yüzden de Ramazan ayında beslenmek de çok önemli. Yılın on bir ayında dikkat edemediğimiz ya da fark etmeden yediğimiz besinleri artık böyle tamamen çıkarttığımız, bize fayda sağlayan besinleri ve beslenme düzenini seçtiğimiz bir aydan bahsediyoruz. Her zaman sorulan sorulardan bir tanesi, e peki ne yiyeceğiz? Benim bununla ilgili videolarım da var. Daha önce birçok kere bu konuyu konuştuk ama kısa bir özet geçmek gerekirse iftarı açarken ilk önce çorbayla başlamak önemli. Çünkü vücudumuzda su kaybı var, dehidrasyonumuz var. Aynı zamanda kan şekerimiz daha düşük. Bir anda yükseltmekten kaçınmamız gerekiyor. Bu yüzden de daha dengeli bir şekilde kan şekerimizin yükselmesi için çorbamızı içeceğiz. beş on dakika bekleyeceğiz. Sonra protein ve liften zengin bir beslenme yapacağız. Hem iftardan sonra atıştırmalıkları önlemek için hem de sahura kadar bizi tutması için ve gün içinde eğer bir kas kaybı yaşadıysak da onu telafi etmek için. Şimdi önceliğimiz bir tavuk köftesi. Ramazan ayında ben tavuğu seviyorum çünkü kas kayıpları için yüksek proteinli bir protein çeşidi. Ve yanında da karabuğday pilavı yapacağım. Bu da lif oranı yüksek. Lif oranının yüksek olması demek kan şekerinin daha yavaş yükselmesine sebep oluyor. Aynı zamanda Ramazan'da yaşanılan kabızlık durumlarına da fayda sağlamış oluyor. Tabii bir de yanına mutlaka yeşillikler bizim için önemli. Yeşillik bulamadığınızda, eğer eve hızlı geldiyseniz, bu çok hızlı yapabileceğiniz bir tarif. Evinizde mutlaka rendelenmiş havuç, pancar, kırmızı lahana bulunsun. Benim danışanlarım genelde bağımlısı oluyor. Çünkü her öğünde hem çok güzel bir karbonhidrat kaynağı, enerjimizi arttırıyor, hem de prebiyotik kaynağı kök sebzeler ve kök sebzeler bağırsaklarımızı da çok iyi beslemiş oluyor. Şimdi köfteyle başlıyoruz. Öncelikle tavuğu küp küp doğrayacağım. Dediğim gibi bu tarif aslında çok hızlı ve pratik yapılabilecek bir tarif. Öyle köfteyi blenderdan geçirip tavuk o konuda avantajlı. Bu arada ben köfteye tabii ki de ekmek veya un, galeta unu gibi bir şey koymuyorum. O yüzden onun da altını çizeyim. Peki biz bu köfteyi nasıl tutturacağız derseniz de karnıyarık otu tozu bu konu için çok ideal. Evet, tavuğu beş yüz gram kadar yapıyoruz. Tavuğun göğüs kısmını alıyoruz. Protein oranımızı arttırmak için. Evet, şimdi tavuklarımı parça haline getirdim. Büyük parçaydı. Eğer küçük parça jülyen tavuk aldıysanız hiç öyle yapmanıza bile gerek yok. Şimdi asıl şeyimize geçelim. Harcımızı yapmaya geçelim. Evet, şimdi bütün harcımızı birbirine karıştırma vakti geldi. Önce soğanlardan başlıyorum. Soğanlar böyle yok olacak kadar küçük olsun diye ilk önce onları blenderdan geçireceğim. Şöyle yapayım. Evet, şimdi soğanımızı şöyle yüksek derecede bir ezelim. Evet, şimdi soğanımızı ilk blenderdan geçirdik. Şimdi artık bütün malzemelerimizi karıştırma vakti geldi. Evet, şimdi yumurtamızdan başlayalım. Bir yumurta koyuyoruz. Sonra tavuğumuzu koyuyoruz. Elimle koyuyorum ama elimi yeni yıkadım. Hemen geliyorum. Şimdi baharatlarımı da koyuyorum. Kimyonu sevenler buraya. <laughs> Köfteye yakışıyor kimyon. Bir çay kaşığı koyuyorum. Kimyonu isteğe göre artırabilirsiniz. Ben bol seviyorum. Birazcık kırmızı pul biber. <laughs> Pul biberi biraz fazla mı koydum diye tereddüt ettim. O yüzden böyle bir şoka girdim. Evet, birazcık tuz. Ben tuzu koyarken biraz hassasım. Azıcık daha koyayım ama. Sonra her şeyi herkes çok tuzsuz olmuş <laughs> diyor. Öyle seviyorum. Tatlı kırmızı toz biber. Bu da özellikle biraz da renk veriyor. O yüzden seviyorum. Çünkü biz köfteye alışığız böyle kırmızımsı görmeye. Kırmızı etle yediğimiz için tavuğa iyi oluyor. Karabiberimiz var. Maydanozumuz var. Bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı kadar da karnıyarık otu tozumuz var. Şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. Karıştıralım. Şimdi birazcık karıştırdım. Son olarak da yağımızı ekliyoruz. Eğer takılırsa yağınızı daha önceden de ekleyebilirsiniz. Zeytinyağı daha iyi şey yapmasını sağlayacak. Evet, harcım oldu. Son bir kere kontrol edelim.
Evet. Şimdi artık bu şeyi geçiriyorum. Buna yoğurmaya başlayacağım. Evet, şimdi harcım oldu. Ben buraya koyuyorum. Ondan sonra yoğurmaya başlayacağım. İsterseniz daha pratik olmasını istiyorsanız yemek kaşığıyla falan da böyle parçalara ayırabilirsiniz. Ben biraz daha böyle bir köfte kıvamı için yoğurmak istiyorum. Bayağı bu arada ekmeksiz köfte mi tutar, galeta unu koyayım bari diyen çevremdeki herkese gelsin. Gayet de fark ettiyseniz harcı tutuyor. Evet, şimdi yoğurma zamanımız geldi. Köftelerimiz yavaştan hazırlanıyor. Şöyle birazcık yoğuralım. Oh oh, mis mis. Tabii ki bunu yoğururken biraz hani yapışkanlığı fazla. Şöyle yapıyorum. Hop hop hop. Şöyle yaptım. Koydum. Bu şekilde. Şöyle iki kere hop hop yapıyorum. Şöyle. Biraz daha top top yapıyorum. Pişirirken onu ezebiliriz. Şöyle yuvarlak dört top bir kişi için yeterli. Kalanı buzluğa atacağım. Evet, şimdi pişirme zamanımız geldi. Bir yandan da karabuğday pilavı yapacağım. Sonra Ramazan tabağımız hazır olmuş olacak. Evet, şimdi karabuğday pilavından başlıyoruz. Zeytinyağımızı döküyoruz. Birazcık karabuğdayımızı kavuracağız. Ocağın altını açalım. Zeytinyağımı döktüm. Karabuğdayları zeytinyağı kızdıktan sonra ekliyorum. Ondan sonra köfteler için de tekrardan biraz zeytinyağı koyacağım. Köftemizin zeytinyağı bol bu arada. Eğer teflon değilse yapışır, o yüzden yağ koyun. Şimdi karabuğdayları, yani aslında pilav yaparken pirinç de dahil olmak üzere hep önceden mutlaka suda bekletiyoruz. Suyunu süzüyoruz. Özellikle nişastasını daha fazla atması için, toksin maddelerini atması için en az iki tane veya üç tane sudan geçirmek gerekiyor. Benimki de önden ıslatılmış, süzülmüş. iki üç kere su değiştirdim karabuğdaylar için. Çünkü hem nişastası pirinç için de aynı şekilde hem de toksinleri atmak için mutlaka bakliyatları fermentasyon yönteminden geçirmekte fayda var. Özellikle baklagil olacaksa bu en az yirmi dört saat suda bekletmek gerekiyor. Daha önceki videolarımda bundan bahsetmiştim. Evet, tava ısınmaya başladı. Karabuğdayımızı döküyorum. Şöyle zeytinyağına hepsini buluyorum. Evet, hafiften karabuğdaylar kavrulmaya başladı. Aynı zamanda şimdi köftelerimi de tavasının ısınmasını bekliyorum. Köftelerimi de yanına yavaşça koyacağım. Karabuğdayı mümkün olduğu kadar normal pilav gibi ama oranı bire iki, yani bir su bardağına iki su bardağı şeklinde olacak. Ben de iki su bardağı su ekleyeceğim. Evet, şimdi köftelerimizi koyuyoruz. Birazcık köftelerimi dinlendirdim buzdolabında hazırlık yaparken. Dinlendirebilirseniz tabii ki çok daha lezzetli olur. Kara buğdayımız da kavrulmaya başladı. Hmm, evet, şimdi kara buğdayın suyunu koyacağız.
Köfteler kızarmaya başladı. Biraz daha var. Kara buğdayımız da kavruluyor. Hmm, mis gibi oldu. Kara buğdayın suyunu koyuyorum. Tuzunu da koyuyorum. Kapağını kapatıp orta ateşe alıyorum. Evet, köftelerimiz kızarmaya başladı artık. Oo, of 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 of. Evet, şimdi yemeğimiz hazır. Artık tabağımıza hazırlama vakti geldi. Ben her zaman dolabımda rendelenmiş havuç ve pancar ve kırmızı lahana koyuyorum demiştim. Onları hazırca çıkarttım. İsterseniz limonlu bir kapta bekletebilirsiniz. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği veya öğlen biraz acıktığınızda bu rendelenmiş havuç pancar her zaman birebir. Yanına da biraz da turp ekleyebilirsiniz. Şimdi köftelerimizi koyuyorum. Şimdi pilavımızı koyuyorum. Aslında bir tabağı hazırlarken, yani yiyeceğiniz tabağı önden hazırlayıp farkındalığınızı arttırınca zaten insan yediğinin farkına vardığında sağlıklı beslenmeye geçiyor. Yani sadece yediklerimiz değil, farkındalığımız arttığında ve acaba ben ne yedim diye bir dönüp baktığımızda çok yemişim, az yemişim veya işte yetersiz yemişim ya da çok ihtiyacımdan fazlasını yemişim gibi bir farkındalığımız olabiliyor. O yüzden ben böyle tabakları hazırlamayı çok öneriyorum. Çünkü Ramazan ayında özellikle çok büyük sofralar, çok büyük sofralarda her şeyden çokça olduğu için gözümüz doymuyor. Gözümüzün doyması için de bir çorba içtikten sonra kendinize böyle bir tabak hazırladığınızda işte o zaman yemeği farkındalığınız da artmış oluyor. Aslında çok yediğiniz zaman çok hızlı yiyorsunuz ve çok hızlı yediğiniz için de ihtiyacınızdan hep fazlasını yiyorsunuz. O yüzden üçte bir protein, üçte bir pilav, makarna veya işte kara buğday gibi glisemik indeksi daha düşük bir karbonhidrat ve üçte bir de böyle bir kök sebze, yanına da salata koyarsanız işte dengeli beslenmeyi görmüş olursunuz. Şimdi tabağımı şöyle göstermek istiyorum. Rengarenk. İnanılmaz lezzetli duruyor. Tavuk köftesi de gerçekten evde piştiğinde normal köfte kokusu alıyor, bütün evi sarıyor. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Herkese iyi Ramazanlar dilerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.